Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte E A F C yirmi beşte drafta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen fişimizi kullanıp kadromuzu kuralım. Ben kadroyu kurarken siz de abone olup like atmayı unutmayın ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dizilişlere bakalım. dört üç atak güzel. Tamam, dört üç üç atak. Devam ki buradan. Kaptanımızı seçiyoruz. Kaptan Gnabry doksan bir iyidir. Ya bu arada kurabildiğim en güçlü kadroyu kurmaya çalışacağım. Santrafor'a geçelim. Zaten oyunun sonlarına geldik. Güzel kartlar atar diye tahmin ediyorum. Derken Van Nistelrooy yani kötü kartlar atıyor. Yani bir ay falan kaldı oyun bitmesine. O yüzden umarım iyi kartlar atar. Kvara çok iyi. Tamam, doksan yediyi açtık. Direkt on numaramıza geçelim. on numara çok kötü attı. seksen beşlik gel bakalım. Orta sahalar. Aa, çok kötü kartlar atıyor ya. Hips gel buraya. Yani hiç iyi kartlar atmıyor. Ya Bonmati'nin çok daha iyi kartları var. Seni alacağım ya. Bonmati'nin daha iyi kartları gelir diye umut ediyorum. Beklere geçtik. O, Rodieni. İyi, en azından doksan beşlik candır. Sol bek. Roberto Carlos doksan sekizi gelse çok daha iyi olurdu. Ama bunu da alırım. Stoperler. Oo, Danso, Puyol. Tamam, çok iyi attı. Yani hmm, Puyol ya. Beke falan da atarız, sağ beke. Daha iyi bek çekersek. O abi galiba sol bek de oynadı. Bakacağım ona şimdi. Ferdi. Tamam, güzel. Yok, sağ orta oynuyormuş. Kalecimizi seçiyoruz hemen. Hangi yer? Tamam. Sels. Sels alırım. Boyu da uzun. Yedeklere geçelim. Hatta ben şuradan yine rezervlerden başlamak istiyorum. İlk onları bitireceğim. Oğuz Aydın. Kvara başka nerede oynuyor? Sağ kanat. Oo. Tamam. O zaman şöyle yapıyoruz abi. Oğuz hatta solaktı değil mi? Aa, sağlak pardon. Tamam, böyle kalsın. Diğer rezervimiz. Çerki Kaka. Güzel. on numaraya da atarım. Griezmann var da Kaka daha iyi. Son üç rezerv. Ha, orası kötü attı. Mavi, Mavi Didi. Son iki. Aa, çok kötü attı ya. Son rezervimiz, hadi bakalım. Bir doksan yedilik doksan sekizler istiyoruz. Schmeichel. Çok iyi. Tamam. Yani kadro şu an iyi. Yani çok yani eksik var. on numara, ay, orta sahanın değişmesi gerekiyor ve santraforun. Kalecimizi açalım. doksan sekiz Courtois. Bakacağım, belki Courtois da oynayabilir. Bakacağız şimdi ona. Boş Hay mi ne? Nasıl okunuyor bilmiyorum. Gel ya. Diğer yedek Thuram. Ee, stoper ihtiyacım, yani Thuram'ı alabilirim. Evet, Thuram'ı alalım. Ferdi'nin yerine atalım. Bak, sağ bek bile oynuyor. Bakarız ona.
Veron. Yani güzel bir kart değil ama bu ablayı her türlü keser. otuz üç kimya çıktık bu arada. Son üç pikimiz var. Bir santrafor açarsak çok mutlu olurum. Hamşik, Garnacho, santrafor oynayan. Yok, Garnacho gel buraya. Son iki yerde bakalım. Bir tane santrafor, bir tane sağ kanat istiyorum. Chav Chavingas. Oo, Cruyff varmış. Oo, doksan dokuz Cruyff. Güzel güzel güzel. Attım direkt, hiç düşünmedim. Son pick ne istiyorum? Sağ kanat, sol bek ya da orta saha olur. Hadi bakalım. Musiala orta saha oluyordu. Çok tertemiz yani, çok güzel pick. Tamam. Kadro şu anda bu şekilde. Ben bakalım yüz doksan altı yapabilecek miyim? Bir kadroyu dizeyim, hemen geliyorum. Evet, şu anda kurabildiğim en güçlü kadro bu arkadaşlar. Ee, yedekleri de dizdim. Hani büyükten küçüğe doğru. Kurtay'ı tercih ettim. Playstyle'lar daha mantıklı geldi bana. doksan beş rating, otuz üç kimya, yüz doksan beşlik kadro kurabildik. Hadi bakalım maça geçelim şimdi. Evet, rakibimizi bulduk. Galatasaray'la P K Z F C'ye karşı oynuyoruz. Bakalım kadrosu nasıl. Kalesi idare eder. Defans attı. Blanc hariç böyle stoperleri kötü. Bir tane Mih de kötü ama ileri attı. Yani güzel bir kadro kurmuş ama birkaç tane eksik var. Ama benim her zaman dediğim gibi önemli olan oynanış. Hadi bakalım. Pas verdim. Kvara yeşil. Ah, Zentner. Güzel güzel. İyi başladık. Çok ezber oynadım yani. Aha, büyük bir hata. Aa, nasıl? Nasıl ya? Abi, o nasıl kaçırırız ya? Çok iyisin Musiala. Cruyff kaçtı. Kontrol edemedi ya. R dokuz'u tuttum. Yukarı oynattım. Ay, yakına vurdu ya. Ona değil lan. Şöyle bir şey yapacağız. Çok iyi speed boost. Yukarı yeşil. Çok iyisin be Cruyff. doksan dokuz Cruyff abi ya. Ya şu mıknatıs playstyle bana çok boş geliyor ya. Keşke öyle playstyle olmasa abi hiç. At omuzu. Önünde kalmasın ay. Alttan vuramadı yani. Aşağı. Gördüm. Tak. Hop. Şöyle bir oyun kurmaya, üçgenle oyun kurmaya çalışın derken bizimkiler yapamıyor abi. Olsun, yine de bir şekilde çıktık hata.
Aa, faul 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 yok mu faul? Ama bana faulümü ver. Ben faulümü istiyorum. Lan ne oluyor abi ya? Ya çok saçma sapan bir şeyler oldu. Orada faul ya. Abi F L de indirmesin onu ya. Gümüş play havacısı var yani. Ya Puyol'un gümüş havacısı var abi. Alması gerekiyor. Lan Allah Allah. Allah Allah. Ben şu an hiçbir kontrolüm çalışmıyor abi. Momentum geldi yani, belli ediyor. Kaka yeşil tri. Ah be abi, atın ama artık şunu be. Bak bu sefer arka direğe doğru açıyorum. Açamadım. Bu sefer denedim, harbiden denedim. Lan topu tut be. Tut be topu. Yani ilk yarı iki bir gerideyiz ama dönemeyeceğimiz bir maç değil. Hadi bakalım ikinci yarıda ne olacak göreceğiz. Evet, ikinci yarıya başladık. Oğuz Aydın çok hızlı bir başlangıç Trivala. Mükemmel bir goldü be. Oy, çok iyi müdahale lan, tertemiz o. Ama bizimki de yapar aynı müdahaleyi. Çok iyisin lan Cruyff. üç iki öne geçiyoruz. Demiştim ben abi. Dönemeyeceğimiz bir maç değil dedim. Musa aşağı doğru tertemiz. Kvara mavara biri kaçarsa. Kaka'nın plasesi var mı? Varmış. Çok iyi. Ama gerek kalmadı abi. Gerek kalmadı. Çok iyi. Ay geçmeyecek sandım var ya. Abi pas yollarını savunacak. Ben kendim gitmek istiyorum. Sonra şöyle Trivela'yla şımarmak istiyorum. Gidebilirdik, atabilirdik. Olsun abi yani. Biraz da şımaralım, eğlencesine oynuyoruz zaten. Yani dediğim gibi bir ay sonra yirmi altı çıkacak. Asıl tryhard maçlar orada olacak abi. Şu an son draftlarımızı atıyoruz. Saracağım ya. Lan bak mıknatısı var abi, ayağına yapışması gerekiyor ama açıyor yani. Her türlü açıyor. Hayatımda gördüğüm en boş playing style. En boş. Yani şu uzun taş daha iyidir biliyor musun? Ya da ben mi kullan- kullanamıyorum acaba magneti? Çok iyi lan. İkinci alan parasını aldı. Hiç beklemiyordum.
Hangi skill yaptım ben de bilmiyorum, biliyor musun? Ama bir şekilde attım yani golü. İstemeden <laughs> attım golü yani. Çok iyisin lan. Ama bak bu sefer uzak direğe açacağım abi. Tamam, bu sefer başardım. Ay. Oo, parmakların ucuyla Zentner. Çıkmadı bir de. Evet, ilk maçımızı beş üçlük bir skorla kazandık. Rakibin kadrosu iyiydi, oynayışı iyiydi. Yani ama bir şekilde çevirmeyi başardık. Hadi bakalım ikinci maça geçelim. Evet, ikinci maçımızda Sıcanköy F C, B F C. Sıçanköy galiba. Oo, üç kişiler. Kadroları güzel bir kadroları var. Yani kadroyu beğendim. Ama yine her zaman dediğim gibi önemli olan oynanış. üç kişiler abi, belki anlaşamıyor, anlaşamıyorlardır. Hadi bakalım hayırlısı. Evet, defansta bir anlaşmazlık var. Oo, nasıl tutuyor lan onu? Abi nasıl tuttun onu ya? Ayak playsi var lan, doğru. Bu arada defansta dediğim gibi anlaşamıyorlar. Kolayca yararız diye tahmin ediyorum. Cruyff olsun, Kaka'ya geldi. Ben niye pas verdim? Aa, geçmiş lan, oha! Çok şans golü oldu. Hiç beklemedim o pasın geçeceğini. Yanlışlıkla pas verdim yani. Cruyff olsun. Bir faul kullanmak istiyorum ya. Roberto Carlos ile bir doksana asmak istiyorum abi. Yapabilir miyiz acaba? Şöyle tarihi bir falso. Ah, az, az, az bastım. Yeşilledim. Roberto Carlos. Gerçek hayattaki gibi. Çok iyi girdim bir araya Veron ama devamını getiremedim. Oo, çok tertemiz bir pas. Güzel pas da yapacak bir şey. E siz buraya apaçık bıraktınız ama. Pası savunacağım diye ortaya apaçık bıraktınız abi. Niye öyle yaptınız? A, aşağı. Oynattım değdin bir de be. Nasıl ya? Öyle pas değil. Aha, çok iyi. Aldım bir şekilde.
Cruyff'u gördüm. Aşağıya gördüm. Oğuz'u gördüm. Yine şans topuyla golümüzü bulduk abi. dört iki tertemiz. Kavga ediyorlar galiba ara aralarında. Top bende. Cruyff'u gördüm. Oo! Oo, ne oldu lan? <laughs> Oha! Bilerek mi yaptı acaba? Anlamadım. Hiç beklemiyordum lan. Abi ilk yarıyı ezici bir üstünlükle beş ikilik bir skorla önde bitiriyoruz. İkinci yarıda bakalım nasıl olacak. Tertemiz bir top be. Şöyle Cruyff'a, low driven, gol. Aa direkt. Oha. Kalecideydi galiba, görmedim onu tam. Aa nasıl alamadı be. Aşağı oynattım. Güzel de önünde kaldı be. Neyse bize de birkaç tane şans topu olmuştu. Devam. Moral bozmak yok. Güzel. De bir daha önde kaldı. Tamam aldım. Aşağıdaki bozdu. Aşağıdaki bozdu. Low driven'ım var. Aşağı doğru vurdum. Tertemiz bir gol. Oynattım be. Oğuz Aydın'a doğru tertemiz bir pas. Şöyle bir tane bir tane de Trivela bak, heyecandan konuşamadım. Bu sefer de sarı kart olsun. Canı sağ olsun. Çok iyisin lan Musiala. Bir tane de gol sen at lan, hadi lan. Şaka yaptım be. Oğuz'um atsın be. Oğuz Aydın bir an vuramadı sandım. Çok korktum yani. Çok güzel bir pas be. Ohohoho! Mükemmel bir organizasyon abi. Çok iyi. Aşırtma. Haha. Ona dörtlük bir skor abi. Güzel maç oldu ya. Ah lan. <laughs> Adamların psikolojisini bozdum var ya. Al bir tane de ben kendi kaleme atayım. Evet, on dörtlük ezici bir skorla abi ikinci maçımıza kazanıyoruz. Hemen üçüncü maça geçelim. Evet, üçüncü maçtayız. Mendoza F C'ye karşı oynuyoruz ve ben yanlışlıkla geçme tuşuna bastım. Umarım rakip geçmez derken güzel bir kadrosu var. İleri attığını göremedim. Umarım R dokuz, Cruyff, Cruyff bir şeyleri yoktur. Hadi bakalım. Topu alabilirim mi abi artık ha? Teşekkür ederim ya.
Aradan çok güzel be. Kaka yazmazsa bunu ben bir şey bilmiyorum abi. Tertemiz bir gol. bir sıfır öndeyiz. Gir araya. Gir araya. Aa nasıl ya abi, o kadar uzun kayamazsın kanka ya. Nereye atar bu? Sol üstü zımbalamaya çalıştı. Sol altmış. Sol altmış. Abi oha ama ya. Çok uzun kaydı lan. O kadar ne bileyim beklemiyordum. Ya geri verdi çok belli de bayağı geri vermiş lan. Teşekkür ederim. Sen Cruyff'u nasıl yakalayacaksın derken inanılmaz bir hata. yüzde yüzlük gol pozisyonu kırmızıyı hak etti bence hocam. Sence? Hak etmiş. Bir de şuradan bir asarsak şöyle Roberto Carlos ile. <laughs> Mental yok ettik adamın. Çok erken yaptım be. Aha, aa çok büyük bir hata. Bir yandan Kaka'ya bakıyorum. Hala Kaka'ya bakıyorum. Hala Kaka'ya bakıyorum. Artık bakmıyorum. Plasemi zımbalıyorum. Sen hala defans almadın mı? E sen o zaman şöyle golleri yersin abi. Ya defans al ya da quit at. Bence yani sana dostane bir tavsiyem. Açıl kurta. Kurta, kurta ne yapıyorsun? Niye takla atıyorsun? Abi takıma bir şeyler oluyor. Musiala topa gitmedi. Ha kırk beş gelmiş. O yüzden ben diyorum takıma ne oldu? Neyse ilk, ilk yarı dört birlik ezici bir skorla ve bir tane kırmızı kartla bitirdik. Hadi bakalım ikinci yarı nasıl olacak? Güzel. Kurta yapma ya. Eşek kurta ne takıma varıyorsun senin hatan. Şöyle bir şey deneyeceğim. Ay parmaklarının ucuyla Diego Costa. Kaleci açıyor, açıyor mu arkadaş? Açmıyor. Turan da boyu çok kısa ya. Musiala affetmiyor. beş iki. Ay. Çok güzel lan Thuram. Önde kaldı. Büyük yani şans topu, bayağı büyük şans topu önde kaldı.
Aldım be Cruyff. Aynen öyle. Tertemiz gol. Sen atarsan ben de atarım abi. Oy, Oğuz Aydın'dan güzel bir kafa topu. Adam kendi duvar pası yaptı yanlışlıkla ya. Oynattım da yetmedi. Neyse zaten daha çeviremez. Oy, bir dakika bir dakika. Bak bir dakikayı sakin oynamam gerekiyor. Dalga geçtik adamla. Bir farkı indirdi. Fenerbahçe Feyenoord maçı gibi oldu derken oy o nasıl bir pas dışarı çıkmış. Ve ha, bitmedi lan. Yoksa yalandan bir kafa ay olmadı. Abi biraz son dakikalar Fenerbahçe Feyenoord maçı gibi oldu ama yine de bir farkla güzel bir galibiyetimizi aldık ve son maça geçiyoruz. Bakalım son maçı kazanıp draft'ı winleyebilecek miyiz? Hadi bakalım. Evet, son rakibimiz de Du Brazil. Güzel kale, kalesi güzel. Defans hattında bir tane falso var. Sol ortası kötü ve Gabriel Jesus ve sağ orta Keneri Kanadri mi nasıl okunuyor bilmiyorum. O kötü. Ya, güzel bir kadrosu var. Çok açtım be. R bir ile kontrol etmemem gerekiyordu. O ne lan? Onu yukarı yukarı oynattım ben. Allah Allah. Neyse. Yukarı doğru Oğuz Aydın'a çok güzel bir top. Kaka'yı gördüm. Kaka Cruyff'u gördü. Cruyff bitiremedi, bitiremedi. Ay. Aşağı vurdu da oynattım. Tamam. Bir dahakine yakına vuracak büyük ihtimalle. O yüzden diğerini de aşağı oynatmam lazım. En aşağıya gördüm. Bu ara kaçırma bunu ne olur. Benim hatam, benim hatam. Ne kötü pas attım.
Çok iyisin be Turam. Abi hiç oynayamıyorum adama karşı niyeyse ya. Ay e, engelledim. Çok iyisin lan. Aşağı Kvara'ya. Hareket yapmak istememiştim ya. Hadi hadi. Oha. Pasa bak lan. Uy, ben Musiala atmaya çalışıyordum. Çok güzel pas attı. Bravo Kvara. Pası savundum. Puyol. Mükemmel bir müdahale, üstüne pas attı abi. Cruyff uçtun gittin. Trivele'de vurdun şöyle mükemmel bir gol. Aa faul yokmuş lan, faul var sandım. Neyse topu aldım yine. Kvaratskhelia. Tertemiz bir gol. Uy, dokuz dokuz. Ah be, yakına vurmaya çalıştım da oynatmadı. Ve ilk yarıda üç sıfırlık bir skorla alıyoruz. Umarım ikinci yarıda da bu üstünlüğümüz devam eder. Hadi bakalım ikinci yarıya geçelim. Evet, ikinci yarıya başladık. Aa Cruyff ne yaptın be Cruyff, yapma be Cruyff. O kaçar mıydı be? İçeri pası var ya. Aa vermedi. İlginç. Güzel pas. Çok güzel pas. Oğuz Aydın direkte patlıyor şutu. Ah corner. Ah ah alamadım. Kontradan yedik ya. Yapacak bir şey yok. Yukarıyı gördüm. Ah be, nasıl atamazsın ya? Ay güzel fake ha. Aşağı. Yakına orada. Ay üç iki, üç iki oldu ya. Sıkıntı. Abi şu maç uzatmalara gitmesin lütfen ya. Aşağı. Çok iyisin. Cruyff'u bir daha gördüm. Plase çok güzel gol, tamam. En azından biraz daha rahatladık.
Abi alın topu. A, topu alın da sonra adama geri vermeyin. Oo, yine dışarı, yine dışarı. Aldım speed boost'u. Ters. Trivela. Oo, olmadı. Oğuz Aydın, ah be, çok güzel çalım atacaktı. Neyse. Evet, draft'ı kazanıyoruz abi. dört maçı da kazandım. Güzel maçlar oldu. Hadi bakalım şimdi ödüllere geçelim. Abi bu kadar kötü ödül atamazsın ama ya. dörtte dört yaptım. Walkout bile çıkmaz ki bunlara. Ben bunları direkt geçeceğim yani. Bunları sat. Ya belki yalandan bir şey çıkar diye açıyorum yine de ama. Ben şunları tekrar e, listeleyeyim. Ben minimum fiyattan satılıyor ikisi de. Tamam, sat bunları tekrar. <laughs> Animasyonu bile sokmadı. Dante attı. Hiç şey de yok ya. Güzel e, kimya tarzları da yok. Evet, son paketimizi açıyoruz ve yine animasyon yok. Hem kötü paket bunlar. Ödüller, ödüllerden maalesef bomboş şeyler çıktı. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorum, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.